Buyur.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammeden ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen vel hakni bis salihin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşler, bugünkü dersimizin başlığı mutluluğu, yani tayyibe hayatı inşa eden faktörler olacaktır. Evet, dersimizin ana konusu KUR'AN EKSENİNDE İNSAN ve RUH SAĞLIĞI'ydı. Parantez içinde de mutluluğun yeniden inşası idi. Bugün onuncu dersimizi yapıyoruz. Ee, ve bugün inşallah tayyibe dediğimiz, geçen hafta üzerinde durduğumuz, anlattığımız e, Nahl suresinin doksan yedinci ayetinden hareketle Rabbimizin bize sunduğu tayyibe, en güzel, hoş, mutlu hayatın ne olduğunu anlatmıştık. Bugün de bunu bize sağlayacak olan faktörleri sıralamaya çalışacağım. Önümüzdeki derste de yine e, mutluluğu sağlayıcı e, faktörlerin bir benzeri, destekleyici faktörler başlığıyla e, bu çerçevede birkaç maddeden bahsedeceğiz. Ki bunların hepsi aslında işte bu Allah'ın bize vaat ettiği tayyibe hayat diye nitelendirdiğimiz veya İslami hayatı yaşadığımız zaman tadacağımız güzelliklerin, işte mutlulukların, iki dünya e, saadetinin e, kurulmasını, işte e, meydana gelmesini sağlayan ana faktörler. Ki KUR'AN çerçevesinde onları gündeme getireceğiz. Ayet-i kerimeyi tekrar hatırlayalım ki geçen hafta geçmişti. Erkek veya kadın inanmış olduğu halde, mümin olduğu halde bir de e, salih amel işlerse, işte dürüst e, veyahut da erdemli davranışlar içerisine girerse şüphesiz ki onu arı duru diye tercüme edilebiliyor veya o kalıp kavramı aynen kullanalım. Tayyibe hayata onu dirilteceğiz ve yine şüphesiz böylelerini bu şekilde yapanları, yapa geldikleri e, en güzel amel neyse ona, ona göre de e, ödüllendireceğiz veya karşılığını vereceğiz diyor Rabbimiz.
Burada öncelikle mükellef söz konusu ediliyor. Arkasından iman, arkasından salihat, arkasından tayyib hayat. Dört tane önemli vurgu var. Birincisi mükellef olma. Bilinen şey, her insan akıllı baliğ olduktan sonra iman etmekle mükelleftir. Ama her iman eden de din dilinde mükelleftir. Dolayısıyla biz e, gayrimüslimler için mükellef kelimesini kullanmıyoruz ama iman edenler için kullanıyoruz. İman edenler akıllı ve baliğ iseler mükelleftir. Sonra iman söz konusu diyor. Çünkü e, salih amelin temeli imandır. İman olmadan insanın yapacağı güzel davranışlar da Allah'ın katında bir e, mana ifade etmez ya da kurtarıcı olmaya yetmez. E, gel ki bu da tartışmalıdır. Yani gayrimüslim e, insanlar iyi şey yaparsalar, e, ne bileyim iyilik yaparsalar ve Allah'ın seveceği bir takım davranışlara e, davranışları yaparsalar hiçbir değeri yok mu Allah'ın katında diye konuşuluyor. Biz ona e, ve en leyse lil insan illa ma sa'a ayetiyle cevap veriyoruz. Orada Allah insandan bahsediyor ve diyor ki insana yaptığının karşılığından başkası yoktur. Yani insan ne yapıyorsa onun karşılığını alacaktır. Mu- muhtemel ki Allah Celle Celaluhu gayrimüslimi de kendi yaptığı işlerle e, işte değerlendirecektir. Allah bildiği gibi yapacaktır. O biraz da bizim işimiz değil. Ama biz bize kendi işimize bakacağız. Sonra salihat söz konusu ediliyor. Ki biraz üzerinde duracağız salih ameli. Ee, arkasından da tayyib hayat. İki mükellef iman eder, salih amel işlerse karşılığında Allah ona tayyib hayatı nasip edecek. Ve geçen hafta bu tayyibe hayatın dünyada olabileceğini söyleyen alimler, alimlerin görüşünden hareketle biz dünyalık tarafına baktık. Şüphesiz ki Allah ahirette öyle bir Müslümanı cennetteki güzel hayata diriltir. Ama biz dünyalık tarafına konumuz açısından bakmıştık ve demiştir ki mümkün ki Allahu Teala böyle bir Müslümana dünyada da tayyibi bir hayatı verir. Zaten İslam'ın insana sunduğu anlayışta veya sistemde insanı dünya hayatında mutlu etmeye yönelik değil miydi? İslam'ın hedefi de insana dünya ve ahiret saadetini, yani dareyn saadetini kazandırmak değil midir? Zaten İslam'ın diğer adı da saadet değil midir? Hepsi iç içe. Dolayısıyla Allahu Teala tayyibe hayatı dünyada da iman edip salih amel işleyen kullarına nasip eder. Evet. Burada bu derste inşallah bu e, tayyibe hayatı yeniden inşa edebilecek faktörlerden öncelikle imandan başlayalım.
Ee, tabii iman e, başlı başına bir konu. Belki daha önceden e, kitaplarda okumuşuzdur, dersler dinlemişizdir, televizyon programlarında belki dinlemişizdir. Muhakkak ki bilgimiz var ama bir tekrar olsun diye, hatırlatma olsun diye konumuz açısından e, kısaca bahsedelim. İman kelimesinin kök fiili emn, Arapçadaki emine ki em mastarıdır. Bunun da manası verilen bir habere inanmaktır. Haberi getiren kimseyi doğrulamaktır. Güvenmektir, itimat etmektir. Bu manalara gelir. Ee, mümin bu kökün, yani imanın failidir, öznesidir. Mümin yani iman eden, güvenen, gelen habere itimat eden, kabul eden, işte haberin doğruluğunu tasdik eden kimsedir. Ee, iman mutlak manada tasdiktir din dilinde. Tasdiktir, doğrulamaktır. Yani gelen haber neyse doğruluğundan emindir ve tasdik ediyorum, kabul ediyorum demektir. Ee, bu ister bir haber olsun, ister bir hüküm olsun, ister işte ilahi bir mesaj olsun, vahiy olsun. Ee, bunu kabul etmeye iman diyoruz. Din dilinde ise, şeriatta ise iman, Allah'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aracıyla, yani vahiy yoluyla insanlara bildirdiği esasları, e, mesajı doğrulamaktır, tasdik etmektir, tereddütsüz kabul etmektir. Biliyorsunuz mümin bu imanını amentü ile ortaya kor. Öncelikle kelime-i şehadetle, sonra amentü ile ortaya kor. Amentü de birkaç hadis kaynağında geçiyor. Buraya aldığım gibi e, görünüyor. İmanın şartları üzerinde durmuyoruz. Beş miydi, altı mıydı konumuz o değil. Ama e, Kur'an'da da e, iki yerde Rabbimiz beş iman esasını peş peşe sayıyor. E, hadislerde de benzer ifadeler var. Bu sayılan esasları genel manada kabul etmek imandır, tasdiktir. Tabii bunun imanın şartlarının detayı da imana dahildir. Onları da kabul etmek imana dahil olmaktadır. Yani e, iman etmek Kur'an'ı ve peygamberi, yani Allah'tan gelen her şeyi doğrulamaktır. Onların e, hak olduğundan emin olmaktır. Veya Allah'ın insana vaat ettiği şeylerde güven içinde olmaktır. Şüphe etmemektir. Bu aynı zamanda kişinin Allah'ın karşısındaki teslimiyetidir.
Allah'ın insanın ve Allah'ın karşısında insanın tavrıdır. Onun gönderdiklerinin hak oluşuna teslimiyettir. Ona karşı e, kul duruşudur. Kul olarak Allah'ın e, işte kendisine bildirdiği şeylerden şüphe içinde olmamaktır. Evet, bu teslimiyet de beraberinde barış, huzur, selamet, işte güven getiren bir e, meseledir, bir şeydir. Evet, bu şekilde Allah'ın gönderdiği esaslara, gönderdiği habere güvenen, teslim olan bir insan dünyada güvene kavuşur, ahirette de kurtuluşa kavuşur. Ee, iman hayatı ve evrendeki e, ayetleri, oluşumları, oluşları anlayabilmenin anahtarıdır. Hayatı çözebilmenin veya insan, varlık ve e, oluşlarla ilgili sorulara cevap vermenin çıkış yoludur. İnsanın kendi bünyesindeki ve kendi dışındaki dengeyi keşfetmesinin efendim e, metodudur. İman dediğimiz şey. İmanın bir işlevi var, bir rolü var, bir fonksiyonu var. Nedir? Diyoruz ki insanoğlu yeryüzünde bir misafirdir, geçicidir ve yolcudur. Söylemeye gerek yok ki doğumdan işte ölüme doğru bir yolculuk halindeyiz. Evet, bu yolculuğun nasıl geçeceğini daha önceden biz bilmiyorduk. Nerede geçecek, ne kadar geçecek, ne, efendim, nerede bitecek, hangi yoldan e, işte bu yolculuk devam edecek. İnsanın önceden bunlardan haberdar olması mümkün değil. Hele çocukken hiç haberi yok. Evet, hangi yol izleyecek, hangi yol kendisi için güvenli, hangi yoldan hedefe varacak, bütün bunları e, bilmesi. Yol haritası, yol kılavuzu ve yolun hedefi insana bir anlamda meçhuldür. Ve bütün bunları aklıyla bilmesi de mümkün değil. Biz öyle iddia ediyoruz. Diyoruz ki insanın hayat yolculuğunda nasıl bir yol izlemesi gerektiğini akıl da çözmeye yetmemektedir. Ve İslam inancına göre insanın bu yolculuğundaki rehberi kendisinin zamanındaki peygamberdir, nebidir. Ve onun yol tarifi de vahiydir. Veya yol haritası da vahiydir, Kur'an'dır. Ee, bu Kur'an'da, bu vahiyde Ee, işte insanın hayatında lazım olacak bütün kurallar, insanı hedefine ulaştıracak bütün e, imkanlar ve nihayet insanı mutluluğa ulaştıracak her türlü tarife bu yol haritasında mevcuttur. Kim bu yol haritasını takip ederse e, dünyada mutluluğa, ahirette mutluluğa veyahut da kurtuluşa erer. Mümin işte bu sonucu e, bekleyen, arzu eden, bunu gerçekleştirmek üzere iman eden insandır. İmanın e, güven verdiğini söylüyoruz. Yani iman etmek bir insana, bir mümine güven verir. E, iman ile güvenin, emniyetin aynı kökten gelmesi dikkat çekicidir. Emanet de aynı kökten gelir. Emin olmak da aynı kökten gelir. Türkçe'de kullandığımız emniyet de aynı kökten gelir. Emniyet güvenliktir biliyorsunuz. Ee, yani imanın sözlük anlamını tekrar ediyorum. Hem güven duymaktır, emin olmaktır. Hem de imanın verdiği e, ahlak ile, anlayışla kendisi güven telkin eden demektir. Yani hem iman ile mümin güvene kavuşuyor, hem de imanın verdiği ahlakla, anlayışla başkalarına da güven verecek bir karakter kazanıyor iman eden bir mümin. Yani bir Müslüman bir anlamda Allah'a güvenir, Allah'ın gönderdiklerinden emindir. O, o noktada sıkıntısı yoktur. Tasdik eder, içinde hiçbir sıkıntı olmadan yani e, güven kelimesinin en işte olağan manasıyla Allah'ın kendisine bildirdiklerini kabul eder. Onu aldıktan sonra kendisi de hem içinde huzura kavuşur, hem güvene kavuşur, hem de başkalarına güven telkin eder, başkasının ona güvenmesini sağlar. El-Mümin Allah'ın güzel isimlerinden birisi. Yani kendisine güvenilendir Allah. Aynı zamanda kullarını bildirdiği şeylerle onlara da güven telkin eden, nasıl güvende olacaklarını öğreten e, Rab'dir. Onun El-Mümin ismine de aynı manayı bulmamız mümkün. Evet, İman sahibini bulmaktır. Yeryüzünde hiç sahipsiz bir şey yok. Her şeyin bir sahibi var. Biz her şeyin sahibinin Allah olduğuna iman ediyoruz. Çünkü insanı mutsuz eden sebeplerden bir tanesi de insanın yalnızlık duygusu veya e, sahipsizlik duygusudur.
Gerçekten insanı mutsuz eden en önemli şeylerden birisi bu. Yalnız olduğunu hissetmesi. Yani bazen ya çevremde kimse yoksa, ya da çevremde olanlar günün birinde kaybolursa, ya da elimde olanlar azalırsa, ya da elimden tümüyle çıkarsa diye endişe ettiği zaman o insan huzursuz olur. Yani düşünün ki otobüse biniyor, binmiş, arabaya binmiş giderken ya biri bana çarparsa, ya önüme bir şey çıkarsa, işte birkaç katlı evin önünden geçerken ya üstten aşağı başıma bir şey düşerse, ya işte insanlar beni bıçaklarsa, ya soyarsa, sayın bu türlü işte herkes beni bir köşeye bırakırsa, işte yaşlandığım zaman kimse benimle ilgilenmezse, bir köşeye itilir, itilir kakılırsam gibi duygulara düştüğünde insan mutsuz olur, ağzının tadı kaçar. Ee, ya işte elimden bir şey gelmediği zaman, çaresiz kaldığım zaman, işte muhtaç olduğum zaman, sakat olduğum zaman, hasta olduğum zaman ya kimse benimle ilgilenmezse, ya elimden tutan olmazsa diye düşündüğünde muhakkak ki ağzının tadı kaçar. İşte iman bu noktada insanın, müminin imdadına yetişiyor ve diyor ki senin sahibin var. O da alemlerin Rabbi Allah'tır. Bu iman duygusu, bu Allah'a güven duygusu, Allah'a tevekkül duygusu insana cesaret verir, güven verir, korkusunu azaltır, endişelerini efendim en aza indirir ve bu duyguyla beraber yoğun bir şekilde mutlulukta hisseder. İman bir açıdan bir insanın kendini bulmasıdır. İman bir köke bağlanmadır deniyor aynı zamanda. İmanın diğer adı akidedir. Değil mi? Akidemiz, akaid, akidenin çoğulu. Akt aslında bir şeyi bir yere bağlamak demektir. Bağdan gelir mesela. Türkçe'de kullandığımız ukde düğüm demek. İpin bağlanması. Aynı kökten gelir. Bir yere bağlanma ifade eder. İman çok sağlam bir köke, sağlam bir kaynağa kalbi, aklı, anlayışı, tasavvuru ve e, ilkeleri bağlamak demektir. İlkeleri oradan almaya e, niyet etmek demektir. Dolayısıyla insan bir köke bağlanıyorsa, bir kaynağa bağlanıyorsa sağlam bir yere tutunuyor demektir. Savrulmaz, başıboş kalmaz. Efendim insanı tehlikeye, zarara, ne bileyim mutsuzluğa sürükleyecek olan rüzgarın önünde yaprak olmaz. Çünkü sağlam bir yere tutunmuştur. Bütün bu tehlikeler onu o sağlam yerden koparamaz. Dolayısıyla iman sağlam bir yere bağlanmaktır. O da şüphesiz ki Allah'tır. İman aynı zamanda yitiğini bulmaktır diyor.
Aynı zamanda yitiğini bulmadır. Yani sanki insanoğlu işte kendisini ayakta tutacak, kalbini doyuracak, yolunu belirleyecek bir cevhere, bir öze muhtaçtır. Sanki onu yitirmiştir ama iman ettiği zaman zaten bu beklediği şeyler onlara, ona verilecektir. Bundan dolayı iman insandaki korkuyu e, emniyete çevirir diyoruz. Ümitsizliği ümide çevirir. Efendim kaosu düzene çeviren bir manevradır, bir güç kaynağıdır iman kişinin hayatında tabii. Elbette söylemeye gerek yoktur ki e, bu şekilde iman ile güvene kavuşan, ne bileyim işte e, kaostan düzenli bir hayata geçen, güzel yaşayan bir mümin e, etrafında etki eder veya bu müminlerden kurulu bir toplumda daha önceki geç, derste geçmişti hatırlıyorsanız Darüsselam yahut da Darül İslam meydana gelir veya onların oluşturduğu topluma da biz Darül İslam veya Darüsselam diyebiliriz. İman aksiyondur ve mutluluk kaynağıdır diyoruz. Dedi ki iman teslimiyettir. Allah'a teslim olmaktır. Teslimiyet kelimesinde biraz hareketsizlik var gibi görünür değil mi? Ellerini kaldırırsın, teslim olursun. Yani her şeyi kabul ediyorum. İtiraz yok. Aslında iman böyle bir teslimiyet değil. Yani pasif e, hale gelmek değil. Tam tersine iman aksiyonu gerektirir. İman harekete geçmeyi gerektirir. Çünkü biraz sonra gelecek, imanın gereği salih amel işlemektir. İmanın gereği muhsin olmaktır. Her ikisi de aktifliği, hareketliliği, çalışmayı, efendim aksiyoner olmayı, sürekli iyi şeyler yapmayı gerektirir, ifade eder. Hem salih amel, hem muhsin olmak, hem ebrar olmak. Yani hepsi imanın e, aksiyoner olmasını ifade eden kelimeler. Yoksa işte ben Allah'a teslim oldum, teslim oldum onun getirdiklerine, ona güveniyorum, ona tevekkül ediyorum. Dolayısıyla işte o zaten rızkımı da verir. Zaten benim işlerimi o halleder, benim vekilimdir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyoruz ya. Allah ne güzel vekildir. İşte o, o zaten benim darda düştüğümde yardımıma yetişir. Yardım eder, önümü açar. Hepsini yapar da Allah. Ama bunu, Allah'ın bunları yapması için kulun e, harekete geçmesi, üzerine düşeni e, yapması lazım ki Gücü yetmediği yerde, bunaldığı yerde, işte takatının kesildiği yerde ki Allah e, ona yardım etsin. Mesela e, Mehmet Akif uzun şiirinde böyle düşünen Müslümanları açık bir şekilde biraz da acımasızca eleştiriyor. Yani sonunda diyor ki öyle ya diyor. Her şeyi Allah'a havale et, sen hiçbir şey yapma. O senin vekil harcındır.
Hmm.
İşte eskiden öyle bir memuriyet vardı ya, birinin hizmetinde olana vekil harç derlerdi. O senin hizmetkarındır yani. Sen dilediğin yat, ona emret, o senin işlerini görsün. Böyle değil tabii. Çünkü iman e, bizatihi kendisi insanın aksiyon.